Subigarage'dan herkese merhaba. iki bin yirmi dört Subaru Forester aracın tavanını söktük. Bir de bagajın bir kısmını söktük. Şöyle göstereyim size. Burada orijinal Harman Kardon subwoofer vardı. Burada gördüğünüzde biliyorsunuz bu araçlar e, hibrit diye geçiyor. Burada küçük bir pil var. Şurada pili görüyorsunuz. Burada pilin soğutma fanı. Burada da tavan döşemesi. Şöyle tavanını göstereyim. Geçmiş yıllarda tavanda sanki böyle birkaç parça butil rubber yalıtım malzemesi koyuyordu gibi firmalar buraya ama bu, bu jenerasyonda hiçbir şey yok. Bu araçta panoramik bir sunroof var. Bayağı büyük ama yine de tavanın yarısı görüyorsunuz şuradaki üç segment yalıtım istiyor. Şimdi tavan yalıtımı deyince insanlar korkuyor. İşte tavan döşemesi sonra sarkar mı, düşer mi, kalkar mı gibi bir şeyler oluyor. Öyle endişe edecek bir şey yok. Tavan aslında yapması kolay bir şey. Gördüğünüz gibi dümdüz yüzeyler var orada. Ama sıkıntı tavana ulaşana kadar. Çünkü tavana ulaşmak için aracın eşiklerinden başlıyorsunuz sökmeye. Yan direkler, işte yan paneller, gördüğünüz gibi hepsini sökmek zorunda kaldık buraların. Her şeyi söküyorsunuz. Daha sonra tavanda şöyle tavan döşemesinin üstünde göstereyim. Birkaç tane kablo demeti gidiyor. Onları söküyorsunuz. Ve yanlarda perde hava yastıkları var. Şuradan giden su boruları, sunroof'un su giderleri. İşte onların hepsini söktükten sonra tavana erişim kolay. Dümdüz yüzeyler var. İpayla silip ondan sonra yalıtım malzemelerini yapıştırmaya geçebilirsiniz. Biz burada Doktor Artex ve Comfort Mat ürünlerini kullanacağız. Ondan sonra ısı yalıtımı da sağlayacak bu uyguladığımız malzemeler burada. İki kat uygulama yapacağız buraya. Birincisi Doktor Artex Pallium iki nokta altı milimetre malzemeyi ilk kat olarak kullanacağız. O metalin titreşimlerini azaltacak, titremesini azaltacak. Onun üzerine de Comfort Mat Skyline malzemeyi kullanacağız. yedi milimetre kalınlığında bir malzeme bu. Bu da hem ses hem ısı yalıtımı sağlayacak. Ondan sonra tavanı geri toplayacağız. Bu yapılan işlemin garantiyle vesaire hiçbir alakası yok. Sonuçta biz aracın orijinal tesisatına zarar vermiyoruz. Orijinal parçalarını söküp takmıyoruz. Sadece gördüğünüz bu döşemeleri sökülüyor ve geri takılıyor. Trim işçiliği yani.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.